Evin bizlerle, Türkiye Deri Konfeksiyoncuları Derneği eski başkanı. Biraz bu kur üzerindeki volatiliteyi biliyorsunuz reel sektöre soruyoruz. Musa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Reel sektör tarafında neler oluyor? Deri ihracatçıları şu anda kendilerini nasıl risklere karşı korumakta? Sizden biraz dinleyelim.
Şimdi kurun oynaklığı hiçbir ihracatçının tercih edeceği bir durum değildir. Biz düşük kurla müşteriye fiyat verdiğimizde müşteri dönüp bizden kur yükseldiğinde indirim isteyebiliyor. Ya da biz daha yüksek para kazanıyoruz ama tam tersi olduğunda biz yüksek kurdan maliyet hesaplayıp müşteriye fiyat verdiğimizde tabii zarar etme şansımız yükseliyor. Bunun için bizim hesabımızı, kitabımızı iyi yapabilmemiz için kurun belli düzeylerde, belli seviyelerde olması gerekir. Bir de rekabet edilebilir bir seviyede olması ihracatçının tercihidir. Aşırı iniş çıkışlarla ilgili tedbir alınmalı. Yüksek kur ihracatçının bizim istediğimiz bir şey olmasına rağmen ama iç piyasadaki ekonomik dengelerin bozulmasına, üretimimizin dolayısıyla da ihracatımızın şüphesiz olumsuz etkilenmesine neden olur. Yani sadece Merkez Bankası'nın para politikalarıyla, yani faizin yükseltilmesiyle bu kurun sabitlenmesi, bir seviyede kalması, sürdürülebilir olması çok kolay bir şey değil.
Evet.
Eğer kuru belli bir noktada tutmak istiyorsak mutlaka bunu ekonomik, sosyal, yapısal ve maliye politikalarıyla